Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ve-sabi'u yedincisi. Mamul mensup 13'ten yedincisi. Ve-sabi'u el ismu el ma'mulul mensubu. Es-sabi'u yedinci durumda olan. Neyden? Min selâsete aşar. 13 taneden yedinci mensup mamul nedir?
Evet.
Et-temyizü, temyiz. Evet, buna temyiz, tebyin, tefsir isimleri veriliyor. Evet, mümeyyiz, temyiz eden, açıklayan, mümeyyiz. Ve huve o temyiz, şimdi tarif edecek. Et-temyizu fi istilahin nuhati. Nahivcilerin ıstilahında temyiz, bir örnek verelim. Et-teravihu işrûne rek'aten.
Rûne rak'aten.
Rek'aten temyiz. Ma ismun mensubun. Mensup bir isim ki yerfa'ul ibhame. Yerfa'u kaldırıyor. Neyi? El ibhame, ibhamı. Kapalılığı kaldırıyor. Müphemlik, kapalılık var. Onu kaldırıyor. Yani yerfa'u ne demek? Yuzilu. İzale ediyor yani.
Hı hı.
Kaldırıyor. Zalike bu mümeyyiz, bu temyiz. Evet, neyi kaldırıyor? El ibhame, ibhamı. Kapalılığı kaldırıyor. Neyden kaldırıyor? An zâtin mezkûratin tâmmetin bi ahadil eşyâil hamseti. Evet. An zâtin, zattan, şeyden. Zat demek ma yekumu bi nefsihi. Kendi nefsiyle kaim olan.
Hı.
Ve et-teravihu işrûne. İşrûne 20. 20. 20 o nedir? Bir zattır. 20. 20 ne olabilir? 20 rek'at olabilir. 20 secde olabilir. 20 efendim tahiyyat olabilir. Ama ne diyor? Rek'aten. Rak'aten demekle o işrûne'deki kapalılık ortadan kaldırılmış oluyor. Mezkûratin, mezkür zattan. Mezkür olan, zikredilmiş. Yani.
Evet. Haddi zatında melhuz, düşünülebilen, kavranabilen, kendi nefsiyle kaim olan ve zikredilmiş olan zattan. Yine öyle zat ki temmetin tamam olucu. İsmin tam olmasını öğrenmiştik. Kevnuhu ala haletin yemteni'u izafetuhu ma'aha. O halle beraber ismin muzaf olması mümteni oluyor. İmkansız oluyor. İsmin tamam olması neyle oluyordu? Bi ahadil eşyail hamseti.
Hı hı.
Beş şeyden biriyle. Bir nefsihi tamam olur.
Hı hı.
Kendi nefsiyle tamam olması da bu da zamiri müphemde, ismi işarette. İki, tenvinle tamam olur. Hakiki tenvin, evet, takdiri tenvin. Üç, tesniye nunuyla tamam olur.
Naam.
Değil mi? Tesniye evet. Mesva neydi?
Menevani semne.
Menevane semnen. He.
Semne.
Üç, şibhi ceminunuyla tamam olur. Şibhi ceminunu. Mesela et-teravi işrune. Bir de izafetle tamam olur. Mil'uhu asalen.
Aselen.
Vakat sebaka muhakkak geçti. Ne geçti? İsmin tamam olma bahsi geçti. Fakat sebaka muhakkak geçti. Ne? El eşyâul hamsetü elleti tekûnü sebeben li temamiyetil ismil mübhemi. İsmi mübhemin tamam olmasına sebep olan o beş şeyin anlatımı geçti. Nerede geçti? Fi bahsil ismil mübhemi tam.
Hmm.
İsmi mübhem tam bahsinde o geçti.
Geçti.
Şimdi ya mezkür zattan kapalılığı kaldırır ev veyahut da mukadderatin. Bu nereye ma'tuftur? Mezkuratin.
Mezkûretin mukadderat.
Ma'tufun ala kavli mezkuratin. Demek ki temyiz iki nev'i oluyor o zaman. Değil mi? Temyiz ne çıktı ortaya? İki nevi oldu ortaya. Bir. Ma yerfa'ul ibhame an zatin mezkuratin. Birincisi bu. İki. Vel ahir diğeri ma yerfa'ul ibhame an zatin mukadderat.
Naam.
Mezkür zattan, mukadder zattan. Avamilde ikisinin de örneği vardı hatırlarsan. Et-teravih 20 rek'aten, rek'aten temyizi mezkür zattan kapalı kaldırıyor.
Bir de mamul mensupta bir örnek verdi. Tabel alimu ibadeten.
Hmm.
Bu da mukadder zattan kapalı kaldırıyor.
Tabel
Tabel alimu, alim hoş oldu, temiz oldu, pak oldu.
Hangi açıdan?
Ne açıdan, ne bakımından? İbadeten. Yani ibadeten temyizi. Tabeden mi kapalılığı kaldırıyor? Hayır. Tabi manası anlaşılıyor. Temiz oldu, pak oldu demek.
Hmm.
El alim, alim de manası zahir anlaşıldı. Ama tabenin alimi olan nispetinde mukadder bir şey var.
Ben nispeti bir kapalılık.
Tabe şey'ül alimi demektir.
Hmm.
Tabe şey'ül alimi. Alimin bir şeysi hoş oldu. O şey ne? İbadeten. O zaman ne?
Hmm.
Tabe ibadetül alimi.
Alimi.
Alimin ibadeti pak oldu. Bu mukadder zat. Evet. Nerede mukadder olur? Evet. Nerede mukadder takdir edilmiş, gizlendirilmiş olur? Fi cümletin.
Hmm.
Cümlede. Cümlede. Yani fiil fail arasında, müpteda haber arasında mukadder bir şey vardır. Zeydun tayyibun. Zeyd tayyiptir. Nesi tayyiptir? İlme. İlmi tayyiptir. Nahvu. Tabe Zeydun. Tabe hoş oldu. Kim? Zeydun, Zeyd. Ne cihetinden? Nefsen. Nefis cihetinden. Nefis cihetinden. Kişilik cihetinden. Değil mi? Evet. Mukadder zat. Cümledeki mukadder zattan kapalı kalır. Cümle ne burada? Cümle tabe Zeydun. Tabe fiil, Zeydun fail. Fiil, fail, cümle, cümlesi, cümleyi fiiliye. İrfın mahalli yok. Cümle-i iptidaiye. Şimdi bakıyoruz. Tabe'de bir ibham var mı? Yok. Zeyd'in kendisine var mı? Yok. Ama Zeyd'e mensup olan bir şeyde kapalılık var. O da nefsi. Tabe nefsü Zeyd'in demektir. Tabe nefsü Zeyd. Ey yani ne demek bak. Tabe şey'ü Zeyd'in. Tabe'nin Zeyd'i olan isnadında bir şey var dedi. Ha işte o şey. Fezzâtul mübhemu huve şey'ül mukadderu fi hâzihil cümle. Bu cümlede mukadder olan şey işte onun açıklanması lazım. Zeyd hoş oldu da Zeyd'in hoş olma cihetinin ortaya konması lazım. İşte nefsen ne yapıyor? Kapalı ortadan kaldırıyor. Tabe nefsü Zeyd'in. Tabe hoş oldu. Nefsü Zeyd'in, Zeyd'in nefsi efendim hoş oldu. Evet.
Veyahut da mukadderatin fi cümletin oraya ma'tuf. Veyahut da nerede mukadder olan zattan kapalılığı kaldırır? Ma o şeydeki vaha benzedi. Neye benzedi? Ha, cümleye benzedi. Tamam mı? Ev veyahut da şimdi onu hemen tefsir edelim. Ev veyahut da ma ol bir isim temyiz. Yerfa'u kaldırır el ibhame kapalılığı an zatin mukadderatin fi ma zaha ey şabehe benzedi. Neye? El cümlete cümle. Tamam? Anlaşıldı? Zaheyeydi aslında. Zaheye. Zaha, yuzahi, muzahet. Tamam. Şabehe, yuşabe, müşabeheten.
Yudahiune var hocam. Yudahiune kavlel.
Evet. Yuzahi. Güzel. Peki. Örnek veriyor şimdi bunlara. Nahvu. Evet, nahvu. El havdu. Havuz. Mümteli'ün ma'e. Türkçe olarak tercüme edince suyla dolu. Havuz suyla doludur yani. Tabi biz şimdi normal ibareye göre mana verelim. Kelime. El havdu, havuz mümteli'ün dolucudur. Dolucudur. Bak mümteli'ün dolucu. Evet. Mümteli'ün dolucu. Ne dolucu? Hüve o havuz dolucu. Bir de o havuzun nesi dolu? Yani mümteli'ün şey'uhu demektir yani. Mümteli'ün şey'ühü. Şey'ül havdı. O havuzun bir şeysi dolucu. O şey ne? Ma'en. Su. Yani havuz dolucudur. Aslında havuz kendisi dolucu değil. Havuzda duruyor su. Onun içine dolucudur yani. Havuz dolmuş yani. Havuz o suyu alandır yani. Dolucu olan orada nedir? Sudur yani. Evet.
Vel erdu, vel erdu yer nedir? Müfecceratün fışkırtılmıştır. Yarılmıştır. Ne cihetinden? Uyunen pınarlar cihetinden. Şimdi müfecceratün ismi mef'uldür. Bunun naib faili var. Müfecceratün şey'ühâ. Müfecceratün fışkırtılmış şey'ühâ. O yerin şeyi. O ne o şey ne? Uyunen. Ve Zeydun, Zeyd tayyibun. Bu da sıfatı müşebbeh. Bunlar hep cümle değil, cümleye benzeyendir. Mümtelün tahtındaki hüveye olan isnatında kapalılık var. Müfecceratünün tahtındaki hiyeye olan isnatta kapalılık var. Ve Zeydun tayyibun, Zeyd tayyib, tayyibun hüve. Değil mi? Tayyibun hüve. Ne cihetinden? Eben, baba cihetinden. Veya babası cihetinden. Baba olması cihetiyle Zeyd tayyiptir veyahut da babası cihetiyle Zeyd tayyiptir.
İki.
İkisine de ihtimali var. Burada yani muntasabun anha da ihtimali vardır. Muntasabun anh kendisinden dolayı temyizin nasb edildiği isim. Muntasabun anhu. Tamam mı? Ebenin burada muntasabun anha da ihtimali vardır ki o zaman ne oluyor? Medih Zeyd'e dönüyor yani. Tamam. İki müteallikı içinde olabilir. Zeyd'in müteallikı nedir? Babası. Zeyd'ün Zeyd tayyibun hoş olucudur. Eben babası cihetiyle. Bu zaman da o zaman da ne oluyor? Baba olması cihetiyle olduğunda Zeyd'e racidir. Ya da babasına dönüyor. Medih babasına dönüyor. Babası cihetiyle hoştur. Yani hoş olan babası. Ve übüvveten, übüvvet cihetinden. Babalık vasfı cihetinden. Şimdi Zeyd kendisi babalık vasfı cihetiyle hoştur veya Zeyd babasının babalığı cihetiyle yani. Arazdır bu da. Babalık ciheti. Zeyd'in kendisi baba olma cihetiyle de hoştur. Zeyd babalığı cihetiyle yani. Babasındaki babalık cihetiyle de hoştur. Yani ona güzel bir babalık yapılmış yani. Ve daran, dar cihetinden. Şimdi bunun üzerinde biraz konuşacağız tabii. Şimdi diyoruz ki, şuradan biraz anlatalım. Temyiz ya ayn olur ya araz olur.
Ya ayındır ya arazdır. Ayın olan mesela ev. Ev. Ayındır. Gözle görülür, elle tutulur. Veya da arazdır. Gözle görülmez, elle tutulmaz. Cevher değil yani. Ma yekumu bi nefsihi, ma la yekumu bi nefsihi. Kendi nefsiyle kaim değil. Araz da übüvvet mesela, babalık. O bizim Türkçedeki babalık manası değil ha bu. Yani üvey baba manasına falan değil. Baba olma vasfı, übüvvet mastardır yani. Şimdi bunlardan her biri izafi olur, gayri izafi olur. Tamam. İzafi olur, nisbi olur veya gayri nisbi olur. Peki, ayne gelelim. Aynul izafi. Hem ayındır hem de izafidir. Bunun örneği nedir? Baba. Baba. Baba hem ayındır hem de izafidir. Niye? Baba baba olabilmesi için çocuk olması lazım. Çocuk olmadan baba olamaz. Peki. Gayri izafidir. Ayındır, gayri izafi dar. Dar kelimesi ayındır. Ma yekun bi nefsidir. Ama izafi değildir. Bir şeye nispe, evin olması için bir şeye mensup olması gerekmiyor. Ama bir kimseye baba denmesi için çocuk olması lazım. Peki geçelim araza. Araz. Araz izafi olur. Araz izafi olur. Babalık gibi. Babalık vasfı arazdır. Babayla kaim olan manadır. Ama izafidir. Babalık vasfını bulundurabilmesi için bünüvvetin olması lazım. Çocuğa nispetle ubuvvet denir. Yani evlatlara nispetle ubuvvet bulunur. Evlat, yani bir adamda babalık vasfı var. Babalık vasfı var demek çoluk çocuğu var demek. Çünkü babayla kaim olan manadır. Baba izafidir. Bir adama baba denmesi için çocuğu olması. Hakiki manada tabii. Yoksa mecazi anlamda
Müslüm Baba.
Müslüm baba, Demirel baba. Baba değil onlar. Peki geçelim. Araz izafi olur, gayri izafi olur dedik. Gayri izafi olan da ilim gibi. İlim. İlim arazdır. Alimle kaim olan manadır yani. Tamam mı? Arazdır kendisi. İlmin kendisi bir cevher değildir. Arazdır. Peki izafi midir? Hayır, izafi değildir. Gayri izafidir. Nisbi değildir yani. Mesela bir adamın baba olması için neye ihtiyacı var? Çocuğa ihtiyacı var. Çocuğa nispetle baba da. Ama alimlik için böyle bir şey yok yani. O izafi değildir, nisbi değildir. Şimdi bunu gördük. Demek ki temyiz ayın olur, araz olur.
Ayn da izafi olur, gayri izafi olur. Araz da izafi olur, gayri izafi olur. Dört kısım çıktı ortaya. Peki ondan sonra geçelim. Bu dediklerimizden her biri ya muntasabun anha ait olur. Mesela nefis gibi. Nefs kim? Tabe Zeydün nefsen. Nefs muntasabun anha aittir. Zeyd nefis cihetinden hoş oldu. Nefsü Zeyd'in demektir. Zeyd'in nefsi hoş oldu demektir. Başkasına nispetle değil yani. Müteallika ait olamaz. Veyahut da müteallika mahsus olur. Müteallika mahsus olan nedir? Müteallika mahsus olan da dar. Dar. Zeyd'in bizatihi kendisi midir? Evet. Yok. Zeyd'in kendisi değil. Dolayısıyla Zeyd'le ilgili bir şeydir yani orada. Tamam mı? Tabe Zeydun daran dediğin zaman Tabe Zeydun daran. Zeyd evi cihetinden hoş oldu. Ev Zeyd'in kendisi değildir ama evin Zeyd'le nesi vardır? Alakası, ilgisi vardır. Muntasabın anh için değil, muntasabın anh'ın müteallıkıdır. Bu. Veya her ikisine ihtimal eder. Her ikisine ihtimal ediyor. Nasıl? Her ikisine ihtimal eder. Muntasabun anh da olabilir, muntasabun anh'ın müteallıkı da olabilir. Zeydun tayyibun eben. Eb, Zeyd'in kendisi olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
O zaman eben temizi muntasabun anh'a aittir. Zeyd'in kendisi değil de Zeyd'in babası cihetiyle hoş olabilir mi? Zeyd olabilir.
Hmm.
O zaman da müteallıkına ait.
Müteallık.
Tamam. Şimdi Musannif Hazretlerimiz ayn gayri izafi ve muntasabun anha ait olarak zikrettiği temyiz tabe zeydun nefsendir. Tabe zeydun nefsen. Ayındır nefs. Gayri izafidir. Ve buradaki nefsen temyizi muntasabun anha aittir. Peki. Aslında şöyle demesi güzeldi yani. Bunların hepsini zikretmesi lazım. Tabe zeydun nefsen. Tamam. Ve eben ve übüvveten ve ilmen. Yani bunlar arka arkaya vermesi lazımdı ki temizlerin hepsi görülsün yani.
Hmm.
Bunlar temiz oluyor. Tabe zeydun nefsen, tabe zeydun eben, tabe zeydun übüvveten, tabe zeydun ilmen demesi lazım. Tamam. Anlaşıldı. Peki el havdu mumteli'un ma'en. Ma'en temyizi nedir? Bu da müteallika aittir yani. Havuzun bir nesidir? Kendisini dolduran şeydir su. Peki. Übüvveteni konuştuk. Değil mi?
Lügaten ikisine de.
Muhtemel hocam.
Ha.
Ebe,
Bu burada öyle diyor ama burada öyle eben ikisine ihtimal.
übüvvet mi ebene mi dedi? Farkı var mı hocam?
Übüvveteni ben şeyden Molla Cami'den hatırladığım sadece muntasabın anha ait olur diye öyle hatırlıyorum.
Hangisi? Eben mi?
Übüvveten.
Übüvveten.
Übüvveten. Sadece o muntasabın anha aittir diye.
Hmm.
Öyle hatırlıyorum.
Şimdi eğer ikisine de
Bu onun muhtemil diyor da herkesine muhtemil diyor ama muhtemil olmaması lazım.
hocam eben her ikisine muhtemilse übüvveten de her ikisine muhtemel, biraz aynı örneği tekrar etmiş gibi oluyor.
Heh. Evet.
Eğer şeyi dersek Molla Cami Hazretleri'nin dediği gibi sadece muntasabın anha o güzel oluyor.
Yani. Evet. Bu da muhtemildir diyor. Şimdi eben tayyibun şey ey fe eben aynun ayındır. Tamam. İzafidir. Muhtemilun limen tasaba anhu ve li muteallikihi.
Hı.
Muntasabun anha da ihtimali var. Mutallika da ihtimali. Zeydun tayyibun übüvveten, übüvvet cihetiyle. Übüvvet yani kendisi baba ise übüvveti. Yani Zeyd kendi babası, babalığı cihetiyle hoştur. Veyahut da babalığı cihetiyle hoştur. Babasının babalığı cihetiyle. Öyle kastederek diyor. Yani arazdır, izafidir, muhtemilun lehuma. Muntasabun anha Zeyd'e olabilir. Zeyd kendisi baba. Zeyd babalık vasfı itibariyle tayyiptir, hoştur. Veya babalığı itibariyle. Yani babalığı itibariyle. Yani ona yapılan babalık itibariyle. Babası tarafından yapılan babalık itibariyle hoştur.
Hı. Babalık.
Yani o manayı gözeterek diyor. Ama camiden benim hatırladığım böyle bir şey hatırlamıyorum. Neyse ona bakarız sonra. Peki ve daran, dar neydi? Ayındır, gayri izafidir, hasun bil müteallik.
Hı.
Müteallika mahsustur. Tamam. Peki. Ve hasenun güzeldir ne cihetinden? Vecihen.
Hı.
Vecih cihetinden. Bu da cüz'ül muntasabe anhu.
Tabii.
Muntasabanın cüzüdür. Değil mi? Onun bir parçasıdır yani.
Evet.
Peki. Yani muntasabanın aynı değildir. Bizatihi kendisi değildir. Onun cüz'üdür, parçasıdır, bir bölümüdür yani. Evet. Zeyd Zeyd efdalu min Amrin. Zeyd Amr'dan daha faziletli. Ne cihetinden?
Hı.
İlmen, ilim cihetinden. İlim arazdır. Gayri izafidir. Evet. Arazdır. Gayri izafi. Ve hassun lil müteallik. Müteallika mahsustur yine. Zeyd'le ilgilidir yani. Alakalıdır.
Hı.
Zeyd'in bizatihi kendisine yani muntasabın anha aittir dediğin zaman müpteda haber yapabilmen lazım.
Onun
Değil mi?
Zeydün
He.
ilmin gibi hocam.
He. Ha, şimdi hatırladım. O Ubuvveti şimdi hatırlıyorum. Ubuvvet muntasabın anha ait olamaz diyor Molla Cami'de. Müteallika aittir sadece.
Öyle mi?
Tabi. Niye diyor? Çünkü Zeyd'in ubuvvetin olmaz diyor.
Hı.
Muntasabın anha ait olsa müpteda haber yapabilmen lazım. Zeyd'in ubuvvet değil ki. Ubuvvet sahibidir. Yani babalık sahibidir. Babalık da mevsufun bil ubuvvedir yani.
Evet.
Ama Zeyd'ün Zeyd ebun. Zeyd babadır denebildiği için muntasabın ana. Yani muntasabın ana ait temiz o
Müptedalar olacak.
mümeyyezi müpteda temizini de haber yapsan yapabiliyorsun. Zeydün nefsün.
Peki müteallıkına?
Zeyd bir kişidir.
Peki müteallıkına?
İşte o olmuyor. Zeydün ilim olmaz ki. Zeydün sahibu ilmi. Zeydün darun olmaz.
Yok o zaman hangi şeyden yani ebene dedik hocam hem muntasabın anhaya hem de müteallıkına nispeti vardı.
Yok, muntasabın anın müteallıkı içindir yani.
Hı.
Zeyd'deki bir vasıftır yani.
Vasıf.
Ha, ilmen gibi yani. İlmen gibi.
Hı.
Şimdi hatırladım. Bu o zaman çünkü tahkik etmiştik bunu. Bu herkese muhtemel diyor.
Çünkü
Muhtemel değildir yani. Müteallika aittir.
hocam şundan ben az evvel söyledim. Zeydun tayyibun eben her ikisine de muhtemel oluyorsa ve übüvveten de her ikisine muhtemel oluyorsa aynı örnek tekrar edilmiş gibi oluyor.
Çünkü bak şöyle de Zeydün Zeyd ebun. Zeyd babadır tamam.
Hı.
Zeydün de sahibu ebin.
Hı.
Baba sahibidir. O da olur. O zaman ne oldu?
Hı.
Müteallika da ait olabiliyor.
Hı.
Ama ubuvvet öyle değil. Ubuvvet çünkü bir ayn değil. Zeyd'le kaim olan bir manadır.
No.
Dolayısıyla müpteda haber yapılamıyor. Muntasabın anha ihtimali yok. Müteallika ait. Aynı ilim gibi. Bak şimdi ilmen okuyunca oradan aklıma geldi yani.
Hı.
Oradan aklıma geldi o. İlmen deyince bak. İlmen Zeydün Zeyd ilmun olamaz yani.
Hı.
Muntasaba ait olamıyor o zaman. O zaman muntasabın müteallıkına.
Hı.
Müteallıkı yani Zeyd'in kendisiyle ilgili bir şeydir yani. Zeyd'le alakalı bir şeydir. Zeyd'in kendisi değildir. Zeyd'in ilmun değildir. Zeyd'in de sahibu ilmi. İlim sahibidir. Dolayısıyla ilim de Zeyd'le nasıl var? İlgisi var, alakası var.
Hı hı.
Evet. Peki. Hasun lil müteallık dedik. Evet fi izafetin veya izafetteki efendim mukadder zattan kapalılığı kaldırır. Ev fi izafetin nereye matuf? Ev veya
Ev ma dahaha yahut da ev fi cümletin arkadaşlar.
ev mukadderatin fi cümletin ev ma dahaha ev fi izafetin.
Hı hı.
Veya izafetteki mukadder şeyden kapalılığı kaldır. Nahu. E'cebeni, beni hayrete düşürdü, beni şaşırttı. Tibuhu. Tibuhu. Onun hoşluğu. Tibu şeyihi. Onun bir şeysinin hoşluğu. O şey ne? Eben.
Tamam. Ve daran ve ilmen. Evet. Ve ubuvveten artık sırala git. Ve hâzâ temyizu, bu temyiz. Hangi temyiz? Ma yerfa'ul ibhâme an zâtin mukadderatin. Mukadder zattan kapalılığı kaldıran temyiz failun faildir fil ma'na, fil hakika yani.
Hmm.
Hakikatte faildir. Lafızda fail değil. Evet. Fail değil. Yani her ne kadar hakikatte tabe zeydun diyorsak da tabe nefsü zeydin demektir yani. Manada faildir yani. Manada faildir. Hakikaten fail olabilir. Tabe nefsü zeydin. El havlu mümtelun ma'uhu dediğin zaman su dolucudur. Halbuki su dolucu değil, havuz doluyor yani. Dolucu olan havuzdur. Su doldurandır yani. Orayı dolduruyor yani. Dolmakta olan yani suyla dolan havuzdur. Havuzun kendisi yerdir. Oraya su doluyor.
Hı hı.
Peki felihâde işte bundan dolayı yani manada fail olduğundan dolayı la yetekaddemu takdim etmez, geçemez. Bu temyiz ala amilihi amilinin üzerine geçemez. Ve temyizü temyiz bir hüküm daha söylüyor. Ve temyizü temyiz yani cinsi temyiz ister mezkür zattan kapalı kaldırsın, ister mukadder zattan kapalı kaldırsın. Temyiz la yekûnü olmaz İlla ancak nekiraten, ancak nekire olur. Bu da Arap kelamında böyle istikra ile sabit olmuş bir hükümdür yani. Yoksa marife niye olmasın? Olabilirdi ama Arap kelamında incelenmiş, bakılmış, temyiz olan ancak ne oluyor? Nekire oluyor.
Nekre oluyor.
Onun için diyor ki ve temyizu, temyiz la yekûnu olmaz illa ancak nekiraten ancak feinne vaka keza yani böyle vakı olmuş fi kelamil Arap, Arap kelamında bidelilil istikra, istikra deliliyle.
Hmm.
Evet. Ve thaminu sekizincisi.